Saat dokuz elli yedi, on üç derece. Hemen şu Trip A'yı sıfırla diyoruz. Hem giderken hem dönerken ne kadar kontrol etmiş oluruz. Şimdi gideceğimiz yer Mosel Nehri'nin kenarında Burg Eltz Kalesi. Şöyle fotoğraflarına bakalım. Şöyle bir kale. Buranın kenarında şurada kamp yapacağız. Şurası bir kamp yeri. Buluşma noktamızda aşağıda Mühden'de şu park yerinde buluşacağız. Buraya bir harita çizelim. dört yüz yirmi sekiz kilometre gösteriyor ve başla diyoruz. yirmi dokuz bin dört yüz otuz kilometredeyim. Arkada bisikleti bisiklet tutacağına götürüyorum. İki günlük tatilimiz başlamıştır. Hadi bakalım çıkalım yola. yüzde otuz üç şarjım var. yüz otuz bir kilometrede menzil veriyor. Şu görüntü çok hoş ya. Gerçekten bayıldım şuna. Görüntüyü o kadar geliştirmişler ki her şeyi gösteriyor. Vah, şuna bakar mısın? yüz üç kilometre sonra da şey var. Süper şarjı var. Süper şarja gidiyorum. Muhtemelen oraya yeter şarjım. Hep daha çok yokuş yukarı çıkacağım için biraz daha fazla tüketim olacak oraya kadar ama muhtemelen oraya kadar yeter. Şimdi biraz yol yapalım. Eksi üç ile varırsın diyor. otuz bir kilometre kalmış oraya ama burası da otuz üç gidersin diyor. Ben bunu hiç riske atmayacağım. Önümde bir on kilometre sonra hemen otoban çıkışında Kaufland diye bir alışveriş merkezi var. Hem oradan bir iki ihtiyacımı alacağım. Hem de çok küçük bir şarj yapıp oradan da süper şarja gideceğim. Muhtemelen tüketimde küçük de olsa bu bisikletin negatif bir etkisi olmuştur diye düşünüyorum. yüzde seksen yedi oldu. Şarj bilgileri de ekranın kenarında bu şekilde çıkıyor. Sürekli yağmur yağıyor. Tüketim son yüz dokuz kilometre yüz altmış beş watt'a düşmüş gerçi ama. Karlsruhe'ye varmak üzere. Daha yüzde elli dokuz şarjım var. yüzde elli altı ile beni Karlsruhe'deki şarj istasyonuna götürüyor. Şuraya. Halbuki ben bu şarjla şuraya yakın bir süper şarja kadar gidebiliyorum. Burada buna dikkat edilmesi gerekiyor. Yani bu, bu planlama yapılması gerekiyor. Çünkü ben gittiğim yerde de şarja ihtiyacım olacak. Burada boşu boşuna birincisi ön koşullandırma yaparak enerjiyi fazla tüketti. Tüketiyor ya da. İkincisi e, şimdi burada dolduracağım. Sonra gideceğim bir de o yakındakinde dolduracağım. Ekstra zaman kaybı. Onun için ben bu Karlsruhe'de durmuyorum. Devam ediyorum. Çünkü şu şarj beni oraya kadar götürür diye tahmin ediyorum.
İkinci şarj istasyonuna geldim. Aslında üçüncü. Çünkü şöyle, buraya gelmeden buranın yakınlarında bir tane daha şarj istasyonu var. Şurası. Burada da çok yoğundu ve paylaşımlıydı. Çok fazla istasyon yok. Ondan dolayı oradan çıktım. Bir beş dakika yaptım yapmadım şarjı. Oradan çıktım buraya geldim. Burası da tam otuz kilometre şuradan şurası. Buradan geriye de yolumuz otuz altı kilometre kaldı buluşma noktamıza. Mosel Nehri'nin kenarında buluşacağız. Kamp alanı dediğimde burada karavanlar için böyle belediyenin bir park yeri var. Biz burada daha önce bir iki defa kamp yapmıştık. Belki burada yatabiliriz. Belki de başka bir yerde olabilir. Artık bakacağız. Çünkü ateş falan da yakacağız. Ona uygun yer olması lazım. Biz geçen burada yakmıştık ama uyardılar yakmayın falan diye. Şimdi de <clears throat> bir bakalım. Çok kalabalık olabilir çünkü daha bayram tatili bitmedi pazara kadar. Yoğunsa başka yerlerde bulabiliriz. Çünkü grill alanları da oluyor. Yakınlarda biraz araştırıp oralara da gidebiliriz. Toplamda dört yüz iki kilometre geldim buraya kadar. Buradan da işte otuz altı var. yüz yetmiş dört watt saatla geldim buraya kadar. Arabada yatacağız. Herkes kendi arabasında. Şarjı da yüzde doksan doksan bir yaparım. Ondan sonra giderim. Zaten genelde aşağı doğru ineceğim. Mosel Nehri'nin kenarına indim. Daha şu arka dağların arka tarafından geldim. Döne döne indim. Mosel çamurlu. Bayağı yağmur yağmış buralara da. Buluşma noktamıza da sekiz kilometre kaldı. Saat gece on iki oldu değil mi Evren?
Oldu.
Gece on iki. Biz geldik bir buralara kurulduk. Şimdi gece oldu. Ateş falan yaktık. Yemek yedik. Böyle hiç video çekecek modumuz yoktu. Şimdi de manzara görünmüyordur büyük ihtimalle. Arkamızda biz bayağı dağın tepesindeyiz. Hemen aşağımız Mosel Nehri. İşte bir kişi böyle yatacak kendi arabasına. Ben böyle yatacağım. Oradan birbirimizle muhabbet ederiz film, dizi falan izlerken diye. Böyle bir setup yaptık ve yerimiz de harika. Ateş yakma yerindeyiz, mangal yerindeyiz. Yarın burayı tabii ki gündüz gözüyle çekeceğim. Ondan sonra bisiklet süreceğiz. Yine akşam da güzel bir menü yapacağız, yemek menüsü. Şimdilik uyuyalım, yorulduk çünkü. Sabaha devam.
Çünkü sen normalde kamplarda guguk kuşu gibi kalkıyordun.
Erken kalkıyordum. Ama şimdi şöyle, birincisi rahatlık var, ikincisi güven var, üç ben kaloriferi fullledim.
Abi sen onu nasıl yaptın ya?
Türk kahvesi kırmızı çizgimizdir abi.
Arkadaşlar günaydın. Günaydın dediğim de saat on iki oldu. Hatta on iki buçuk. Dün çok fazla çekim yapamadık çünkü zaten geldiğimizde saat beş falandı. beşte buluşabildik anca. Ondan sonra işte yer telaşı, nerede yapalım? Bir kaldığımız yer var buraya on kilometre uzaklıkta. Oraya gittik. Orası kalabalıktı. Karavancıların park yeri ve bayağı altı yedi tane karavan vardı. Orada rahat edemeyiz. Biz iki Türk olarak <laughs> burada ateşimizi yakalım falan diye. Orada ateş yakmak da yasak. Onun için böyle grill yeri bulduk. Her neyse geldik işte. Ondan sonra alışverişe gittik. O telaşlar olduğu için dün fazla çekim yapamadık. Bir de bayağıdır görüşmüyoruz. Böyle muhabbet muhabbet açtı. Ondan pek videoya şey kalmadı. Ama bugün artık çekim günümüz. Sadece dünden anlatabileceğim birkaç şey var. Tekrardan şimdi gündüz gözüyle göstereyim arabayı. Kamp modunu açtım ama yarım açtım diyebilirim. Çünkü gece çok soğuk değildi. Biraz ateş yaktık. Zaten biraz değil, altı saat ateş yaktık. Ateşin başındaydık. Gece iki iki buçuğa kadar muhabbet ettik. Ondan sonra yatağa gittik. Çok soğuk değildi. İyiydi yani gayet. Onun için açmadım. Ben ama pencereleri kapatmışım. Çünkü ikilemde kaldım. Kamp modunu açayım mı dedim, yoksa camlarımı aralayayım falan derken öyle uyumuş kalmışım zaten. Evren camların açık bırakmış. Dört camı da hafiften böyle bir parmak. Camları arala diyerek. Ondan sonra o öyle yatmış. Ben sabah bir kalktım, saat yedi falandı galiba. <clears throat> Arabanın camları hep böyle bu şey olmuş. Buğu da değil artık, böyle damla damla su olmuş neredeyse. Ve bir üşüme de geldi orada. Sonra kamp modunu açtım. Dereceyi de yirmi üçe yaptım. Zaten saat yedi idi. Ha, onun ekran filmini çektim ya. Arabanın şarjı yüzde yetmiş iki idi. Şu an yüzde altmış altı var ama bunun içinde tableti, telefonu şarjı da yaptım. Onlar da yüzde yüz oldu. Hani onların da etkisi illa az da olsa vardır. Kaça kadar çalıştı? on bir buçuğa kadar. on bir buçukta kapattım. Kalktık zaten. İnsanlar geldi buraya. Trekking yapmak için bayağı on kişi falan. Onların sesine uyandım. Onu uyandıktan sonra da kapattım zaten. Ondan sonra da kalktık ettik işte. Bir kahve içtik. Şimdi de alışverişe gideceğiz. Bu akşamın yemesi içmesiyle alakalı. Ondan sonra da bisikletlerle tur yapacağız. Şöyle etrafına bir bakalım. Dün akşam gözüyle pek gösteremedim galiba. Şurada güzel bir barakamız var. Baraka dediğim de şey yani. Bisikletlerimiz burada. Bunun içini göstereyim. Böyle bir yer. Yağmurlu şeylerde herhalde içinde oturuyorlar. Şurada ateşimizi yaktık. Odunu topluyoruz şeyden, ormandan. Buraya getiriyoruz. Bir tarafında şey yapıyoruz. Ön manzaramız da bu şekil. Gerçekten bulduğumuz yerden çok memnunuz. Çünkü biz muhabbet muhabbet şeyde sesli muhabbet ediyoruz. Burada da etrafta hiçbir ev yok. Şöyle göstereyim yerimizi. Etrafımız bomboş. Onun için çok rahat ettik yani. Arabaları böyle kıç kıça verdik.
Çünkü bir ara ilk böyle bir hani karşılıklı sohbet muhabbet etmek için de. Şimdi şöyle de bir gösterelim arabanın içini nasıl oldu. Bu soru çok geldi. Hani kamp, kampa gideceğim falan diye dediğimde birkaç arkadaş yazdı ya, kaç kişi yatabilir? İşte karı koca. Evren'inki de şöyle. İşte karı koca bir çocuk yatabilir mi? Şöyle söyleyeyim, hayır. <laughs> Karı koca çocuk yatamaz. Kastırırsan iki kişi ama e, bir kişi çok rahatsın. Acayip rahatsın. Bir kişi harbiden otel konforuydu. İki kişi de yatılır. Onu bugün deneyelim, bir yan yana uzanalım bakalım bir. Hatta gel bir iki dakika yapalım onu bir. İki kişi yatar. Yatmaya şöyle.
Aynen. İki kişi rahatça yatar, sadece dediğim gibi çapraz yapınca ayaklar tam sığıyor.
Ama biz bir sekseniz.
Evet.
Yani ikimiz de aynı boydayız. bir seksen. Şöyle iki kişi de bu, bu, bu böyle oluyor. Uyumaya uyur.
Evet ama şey muhabbeti güzel abi. O kapsül hissiyatı çok iyi değil mi? Şu cam, yani cam tavanı yatarken çok iyi hissediyorsun.
Evet, şimdi telefonun yanında mı?
Sabah falan kalktığında yanımda.
Tamam, şöyle. Şimdi az çok anlaşılmıştır. İki kişi yatılır. Yatılmaz değil. Bu arada Evren arkadaşım, onu da tanıştıracağım birazdan.
Kardeşimin kanalına hoş geldin.
<laughs> Aynen. Onunla tanıştıracağım. Şimdi dün şöyle bir şey oldu. Ben buraya geçtim, yattım. Evren de şöyle karşımda. Evo bir de hayır çek değil, şeyi bir etkiyi göstereceğim şeye.
Ben de buradan çekeyim seni.
Şimdi akşam oldu. Akşam dedim, gece iki üç oldu. Yatalım dedik. Dedim biz uzay çağında mıyız? <laughs> Çünkü manzara şu, üstün cam komple. Ve işte dedik her neyse iyi geceler. Sen bagajını bir kapatsana. O böyle yaptı ve yattı. Ben de aynı şekilde rurup yaptım. Sanki kapsül kapsül şeylerde, otellerde kalıyormuşuz gibi bir uzay çağındaymış gibi çok enteresan bir ambiyans oldu yani.
Aynen.
Tek kişi için gerçekten saray gibi. Ondan sonra şöyle iki kişi de yatar ama iki yetişkin bir çocuk kasar. Yani olmaz diyebilirim. Altımıza da şöyle Evren'in bir karavanı vardı. Onun karavanının süngerlerini koydu. Böyle şu uyku matlarından serdim. Bu da bayağı güzel yani. Çok kalın değil ama içine hava alıp kapattığında konforluydu. Altıma battaniye, üstüme de bir battaniye ile <clears throat> gayet rahat yatılıyor. Bu arada çocukluk arkadaşım Evren, e, ilkokuldan beri arkadaşım, yani aynı sınıfa gidiyorduk ilkokulda.
Aynen, aynen.
Hala yani o zamandan bu zamana görüşüyoruz. Kendisi Hollanda'da yazılımcı, evli, iki çocuk babası.
Aynen, aynen.
<laughs> Evet, başarılar dileriz.
Yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyorum. Yok, bizim e, çocukluğa dayanan uzun süreli bir arkadaşlığımız var.
Aynen.
So Aynen kırk üç.
kırk üç yaşında mıyız biz şimdi? kırk üç işte yedi sekiz, yedi sekiz yaşından beri arkadaşız.
İlkokul yediden yedi sekiz yaşından beri yaptığımız en faydalı şeylerden biri de üç dört yıldır rit-, aynen ritmik şekilde bir araya gelip kamp yapmamız.
Korona zamanında başladık işte.
Arabalarda bu, bu seferki kampın vesilesi de oldu. Diğerininki korona.
Aha.
Burası son noktamızdı.
Yağmur ormanlarında Hüseyin Bey ne yapıyoruz?
Obamızı kışa hazırlıyoruz.
Hadi bakalım.
Tam aralarından alıyorum.
Arkadaşlar çabuk videoyu hızlandıralım. Bunu kırmayalım, bir videosunu çekeyim dedim.
Buna çekiyoruz.
Kısa bir özetle yemeği tanıtırsan hemen kapatacağım zaten. Hemen yemeğe geçeceğim çünkü çöküyorsun şu anda.
Kremalı mantarlı soslu linguine ve rump steak yaptık. Tabii ki kremalı mantarlı olduğu için sos yapmaya ihtiyaç duymadık. Demi-glace sos falan yapmadık. Sadece bunun kendi kremasıyla ve etin güzel lezzetiyle güzel bir akşam yemeği. Müthiş. Evet, yatma moduna geçiyoruz. Saat bir buçuk oldu. Kamp moduna geçiyorum. yirmi bir dereceye ayarlıyorum. Çünkü yirmi üç yaptım, fırın gibiydi. Bugün de yirmi birde kalsın. Saat bir buçuk. Dışarısı on beş derece. yüzde altmış iki şarj var. Ve kamp modundayız. Şu an biraz daha kapı pencere açık kalacak ama bir on on beş dakika en fazla. Ondan sonra sabahki tüketimine bakacağız.
Günaydın. Gerçi yine saat on olmuş. Gece bir buçukta yatmıştık. Kamp modunda açtım yani gece bir buçukta. yüzde altmış iki vardı galiba. Şu an saat on. onu geçiyor. onu on geçiyor falan. Yani sekiz saatten fazla kamp modu çalışmış. Şu an yüzde elli iki galiba. Yani bilmiyorum şimdi. Şey tam öyle kalktık. Yani ben kalktım. Evren uyuyor galiba daha. Şöyle. Etraf bu şekil. Şu manzara da çok güzel. Gayet keyifli ya araçta yatma. Şimdi kahve zamanı. Uyandırayım Evren'i. Gece ben bir buçukta açmıştım. Şimdi kapattım. Benimki de öyle yüzde sekiz falan gitmiş galiba. Ama sekiz saatten fazla çalıştı birader.
Evet ama çok iyi sıcak yattım ya.
O aynen. İki Tesla bir oda. İki oda, iki Tesla'nın şeyini birleştirdik, böyle oldu. Bir kahve içilir ha. Bugün pazartesi. Aslında dün dönecektik de son anda hazırlandık ettik. Tam çıkıyorken dedik ya bugün de kalalım. Sabahtan yarın çıkarız diye. İşte pazartesi bugün saat dokuz buçuk ona geliyor. Kalktık. Çöplerimizi topladık. Ondan sonra geldik. Şöyle de bir şeyi göstereyim. Buraya yüzde seksen küsurla gelmiştim. İşte cuma geldik. Bugün pazartesi. Kamp modunu üç günde açtım. İlk gün sadece sabah yediden on bir buçuğa kadardı. Şimdi geri döneceğim. dört yüz kilometrelik bir yolum var. Bir kampı daha bitirmiş oluyoruz. Evren burada. Tuvalete gitti içeriye. Şarj istasyonuna çok rahat götürüyor. Güzel. Süper şarja geldim. yüzde on sekiz, yüzde on yedi ile geldim. yüz otuz beş kilometre yapmışım toplamda son şarjdan bu yana. En son şarjda da yüzde doksan bir yapmıştım. Ya, ya doksan ya doksan birdi. Yani buradan yüzde doksan bir şarjla oraya gittim. Ondan sonra orada üç gece kamp yaptık. Telefonlar, iPad, powerbank, orada da güvenlik modu açtığımız zamanlar oldu. Bisikletle bir yerlere gittiğimizde. Hani onların da kullanımı illaki vardır. yüz otuz beş kilometre, yani yüzde doksandan yüzde on yediye inmiş kamp moduyla beraber. yüzde yetmiş beş şarjla üç gece kamp ve yüz otuz beş kilometre yol yapmışım. Bence gayet de iyi. yetmiş üç kilovata çıktı. Yandakiyle paylaşıyoruz. Trip A'da evden çıktığım kilometreydi. Şimdi bir şeyler alacağım. Karşıda başka istasyonlar var. Farklı markalar. Evet, K F C falan hepsi var buralarda. Ben bir bakayım şimdi. Ha, şurada McDonald's var.
Ama McDonald's'tan bir kahve ve de bir şeyler alayım ben. on biri çeyrek geçiyor. on bire çeyrek kala falan başladım ama ondan sonra yer falan değiştirdim. Her neyse hemen hemen yarım saat oldu diyelim. Tam olmadı ama. Şimdi şundan bahsedeceğim. Son ver diyorum. Şimdi ben eve gideceğim. yüzde doksan şarjım var şu an, devam ediyor ama kapatacağım. Yola devam edeceğim. Şimdi ev diyorum. Ama bu beni ev burada Süper Şarjör Stuttgart'takine götürüyor. Ben oraya değil de şuralarda bir yerde bir tane daha var. Oraya yetecek kadar doldurdum aslında. Ama yine de beni Stuttgart'a, yani Stuttgart'a yakın bir yerde şarj istasyonuna yönlendiriyor. Burada ben onun dediğini dinlemeyeceğim. Çünkü ben eve en son şarj istasyonundan, o eve yüz kilometre kalan şarj istasyonundan yüzde yüz yapıp eve öyle gideceğim. Şimdi yüzde doksan bir de oraya kadar yeter diye tahmin ediyorum. Çünkü gelirken de yüzde doksan doksan bir ile buraya gelmiştim, bu şarj istasyonuna. Onun için navigasyonda son varış noktanızda kaçla varmak istiyorsanız ona göre sizin devralmanız gerekiyor. Yani ben şimdi o Stuttgart diyor ama ona, ona yapmayacağım yani. Hiç içeriden bir şey yapmama da gerek yok. Sadece şu düğmeye basarak iptal edebiliyorum yani. Şarjı bitirebiliyorum. yüzde doksan iki diyor. Bakalım neler olacak. Yola devam ediyoruz. Son şarjdan yüzde doksan bir doksan iki ile çıkmıştık. iki yüz yetmiş dokuz kilometre geldim. yüzde altı şarjım kaldı. otuz binde devirdik bu arada. Şimdi buradan da eve yüz üç kilometre var. Burada fullleyeceğim. Daha takmadım. Şimdi geldim. Şimdi arkada bisiklet taşıyıcım var ve demirden olduğu için bayağı da ağır. Bunların alüminyumları var. Muhtemelen bunlar da bir tık daha şeye etki etmiştir diye düşünüyorum. Tüketime. Aa bak buranın lambası yanmıyor. Ha, şimdi geldi. Böyle yapayım. Ha. <laughs> Şarj başladı. Tekrardan bir bakalım. Burası hızlı olması lazım. Evet, yüz yetmişe çıkmış zaten direkt. Burada yüzde yüz yapacağım. Buradan da gideceğim. Evet, bir kamp daha, bir kamp videosunun daha sonuna geldim. Bu kampı da böyle bitirmiş olduk. Güzel geçti. üç gece dört gün. Yaklaşık bin kilo, dokuz yüz kilometre yaptım totalde. Yapmış olacağım eve varınca. Tüketimimize bakalım.
Trip A sekiz yüz on altı. E B D <clears throat> yüz dört mü? yüz üç, yüz üç kilometre var. yüz üç kilometre sonra onu da ekleyince yani sekiz yüz dokuz yüz yirmi kilometre falan yapacağım. Onun da yüz altmış beş watt saat. Bu mevcut sürüşte, yani en son şarj istasyonundan buraya da iki yüz yetmiş dokuz kilometre yüz altmış altı wattla geldim. Gayet tüketimler iyi zaten, hava çok soğuk olmadığı için normal. Öyle. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.